Merhaba arkadaşlar, Savaşçı dizisi heyecanlı bölümleriyle tüm hızıyla devam ediyor. Savaşçı dizisini sevenler ve dizi hiç bitmesin diyenler beğen tuşuna basalım, sayımızı görelim. Yeni bölümde neler yaşanacak? Kılıç Timi Markus'a bugüne kadar yaptıklarının bedelini ödetmiştir. Ancak çok sayıda keskin nişancının Yüzbaşı Kaan ve Kılıç Timi'nin diğer üyelerine nişan aldıkları anlaşılınca ortalık bir anda karışır. Askerler hemen vaziyet alırken Yüzbaşı Haydar'ın bir ayrıntıyı fark etmesi olayların seyrini değiştirecektir. Bu arada Velit de Kılıç Timi'nin elinde olan parasını kurtarmanın derdine düşmüştür. Fakat karşısına çıkan sürpriz kişi Velit'e büyük vaatler sunarak onu kendisiyle çalışması için ikna etmeye çalışır. Bu arada Kopuz Albay da gelen bir istihbarat doğrultusunda Ali ve Selçuk astsubayları gizli bir göreve gönderirken gelişecek beklenmedik olaylarla hayatının en büyük sınavını vereceğinden habersizdir. Evet arkadaşlar, heyecan dolu bir bölüm yine bizleri bekliyor. Sizler de görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.